Geliyor, geliyor, geliyor. İşte bu arkadaşlar. Yeni adam. Haftanın ilk videosuna, abone kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Dragon Mania ile devam ediyoruz arkadaşlar. Haftanın ilk oyunuyla ve hafta içi daha farklı farklı oyunlarda gelecek. Biliyorsunuz ki yavaş yavaş oyun önerilerini güzel güzel şekilde yapıyoruz arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Ve ben de elimden geldiği kadar sizden gelen oyun önerilerini oynamaya çalışıyorum. Tabii Dragon Mania'yı bırakmıyoruz. Dragon Mania'ya devam ediyoruz ve Dragon Mania'da çok güzel bir başarım elde edeceğiz birazdan arkadaşlar. Onu da göreceğiz hep birlikte. Şimdi arkadaşlar sizden bu videoya bir tane abone, bir tane like istiyorum. Hemen videoya geçmek istiyorum arkadaşlar. Haydi bakalım, let's go diyelim ve oyunumuza başlayalım. Dragon Mania'da arkadaşlar çok önemli bir gelişme var biliyorsunuz ki, hemen ona tıklamak istiyorum. Burada önemli diye bir mail atılmış bize, gelen kutumuza oyun platformları birleştiriyoruz diye bir mesaj var Dragon Mania'da arkadaşlar. on dört Ekim'de oyun platformlarını birleştirme sürecini başlattık diyor. Bu süre zarfında oyun etkinlikleri geçici olarak kullanılamayacak. Bunun bazı aksaklıklara neden olacağını farkındayız ve sabrınız için içtenlikle teşekkür ederiz. Bu bekleyiş biraz daha keyifli hale getirmek için işte size küçük bir hediye. Anlayışınız ve sadakatiniz için teşekkür ederiz diyor bize Dragon Mania ve çok güzel ödüller verdi ve biz de bunları aldık arkadaşlar. Alan olmayan varsa hemen alsın. Umarım daha sürüyordur etkinlik. Arkadaşlar şimdi bakalım, onu tamamladık. Haftanın ejderi bizi bekliyor. Hala çıkartamadım. Sokulgan ejderi yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Birazdan onu yapacağız. Al yanaklı ejder Kuluçka hanede bekliyor. Şimdi Kuluçka haneden al yanaklı ejderi direkt olarak çıkartmak istiyorum arkadaşlar. Çok güzel ayın ejderi, işte masalsı ejder, al yanaklı ejder yumurtası arkadaşlar. Mükemmel yapmışlar gerçekten, yumurtayı beğendim. Kırmızı ve siyah renklerle mükemmel gözüken bir yumurta var karşımızda ve şimdi hep birlikte bu yumurtayı çatlatıyoruz. Ne diyoruz? Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar dedik ve karşınızda al yanaklı ejder, masalsı ejder arkadaşlar. Güzel bir ejder daha yakaladık ayın ejderini. Şimdi hemen onu yerleştireceğim. Bakalım, zaten yerimiz belli. Biz oyuncak adasında masalsı ejderleri topluyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım, şimdi burası da çok güzel oldu gerçekten. Şimdi burada yerim vardır. Evet, bir tane yerim var. Hemen burayı çat diye yapıştırdım. Hatta iki üç tane yer daha varmış. Bakalım, zıpır ejderlerden geliyor arkadaşlar bu al yanaklı ejder. Yakında bir tane daha ejder gelecek buraya. O da ayın ejderi olacak. Sonra yüz ödül alacağız arkadaşlar. yüz elmas kazanacağız. Bakalım bir sonraki ejder ne olacak? Ayın ejderi ama al yanaklı ejder bizimle birlikte şu an. Hadi bakalım, şimdi hemen gidip besleyeceğim al yanaklı ejderimizi. Git besle dedim. Bakalım oydu arkadaşlar. Biraz değişik tarzda bir ejder arkadaşlar. Al yanaklı ejder. Bilmiyorum siz neler yaptınız, çıkardınız mı al yanaklı ejderi? Umarım çıkarmışsınızdır. Şimdi dördüncü seviye kadar besleyeceğim tabii ki.
Büyük halinde görmek istiyoruz. Al yanaklı ejderimiz büyüsün. Bakalım nasıl bir hal olacak. Al bakalım ye, doyur karnını dedik. İşte karşınızda al yanaklı ejder arkadaşlar. Çok da al yanaklıya benzemiyor. Biraz daha böyle savaşçı ejdere benziyor. Al yanaklı ejder arkadaşlar. Güzel bir ejder karşınızda. İşte mükemmel devam ediyoruz gerçekten Dragon Mania. Bakalım yanında kim varmış, ona da bir göz atalım. O da kurdele ejder arkadaşlar. O da çok güzel bir ejderdi biliyorsunuz ki. Kurdele ejder işte al yanaklıyla yan yana duruyorlar arkadaşlar. Şimdi haydi bakalım teklifimizi kapatalım. Ve şimdi arkadaşlar dört seviyede bırakacağım tabii ki ve haftanın ejderine geçmek istiyorum. Çok az süresi kaldı biliyorsunuz ki bugün pazar, pazar günleri ben çekiyorum videoları ve hafta içi yayınlıyorum arkadaşlar. Bakalım şimdi haftanın ejderi bize gelecek mi? Son gün artık arkadaşlar, pazartesi bu video yayınlanacak ve arkadaşlar biz de o zamana dek çıkartmış olacağız. Burada ödüller gelmiş bakalım. Daha sonra alacağım bu ödülleri. Şunu bir alalım ya, şu önemli. <laughs> Diğerlerini de daha sonra alırım. Şimdi vakit kaybetmeyelim. Haftanın ejderi için geri sayımımızı yapalım arkadaşlar. Belli zaten haftanın ejderi Sokulgan ejder arkadaşlar. Nasıl yapılır tıkladığımızda bu ejder ve güneş ejderle yavrulatılıyor arkadaşlar. Buradan çıkalım. Ben zaten bir sürü deneme yapmıştım. Yoncamız da var. Şimdi deneyelim bakalım. beş tane deneme yapmışım. Hala alamamışık arkadaşlar. O sonuçlarımıza baktığımızda Sokulgan ejder burada. Bakalım şimdi burada arı ejder varmış, röntgen ejder, klasik ejder varmış arkadaşlar, fosforlu ve duman ejder. Çok aslında böyle ağım şağım bir ejderler yok. Çıkması gerekiyor. Sokulgan ejderi istiyoruz. Hadi bakalım haftanın ejderi gelsin. Sokulgan ejder. üç, iki, bir dedim. Bastım. Sokulgan ejderi bekliyoruz. altıncı denemede geliyor mu? Duman geldi ya. Bu ne ya? <laughs> Duman ejder. Yarım saatlik bir süresi var arkadaşlar. Hemen bir reklam izleyeceğim, sonra geri geleceğim. Haydi bakalım. Let's go. Evet, yavrulatma süresini otuz dakikaya kadar geçtik. Hemen buradan kuluçkahaneden tabii ki ejder çıkarmamız gerekiyor. Bir tane fosforlu ejderimiz vardı burada. Hemen onu satacağım tabii ki arkadaşlar. Bastım, sattım ve hemen kuluçkahanedeki yumurtayı yerleştirelim bakalım arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi bir tane daha çiftleştirme yapacağız. Hemen basıyorum. altı tane denemede gelmedi. dokuz tane denemede mi gelecek bilmiyorum ama biz elimizden geleni yapacağız. Ben şimdi tekrardan böyle bir baktığımda ve şimdi tamam diyelim ve arkadaşlar üç, iki, bir dedim ve şimdi yavrulat dedim. Haydi haftanın ejderi. Haftanın ejderi geldi. <laughs> Arkadaşlar çok güzel. Bir anda bekletti. Arkadaşlar dedim ne oluyoruz ne oluyoruz ve haftanın ejderi geldi arkadaşlar. on numara beş yıldız yumurtası ile bizi mutlu etti. İşte bu bana fazla da çok güzel bir şekilde çiftleştirme yaptırmadı. Mükemmel. on dokuz saati varmış arkadaşlar. Güzel beklesin ya kuluçkahanede. Güzel şekilde haftanın ejderini de aldık. Hemen kısaca bir reklamımı izleyip ondan sonra geri geleceğim. Haydi bakalım. Let's go. Evet arkadaşlar, yavrulama süresini azalttık ve dokuz saat elli sekiz dakikaya düşürdük. Hemen buradan meyve ağacımı toplamak istiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, az önce de bahsettiğim gibi bu oyun platformu birleştirmeleri bilmiyorum neler olacak. Hediyeler verildi. Güzel bir şekilde bizi etkinlikler bekliyor muhtemelen. Ejder sevincini yapmak isteyen arkadaşlarımız varsa burada da çok güzel kokarca ejder var arkadaşlar. <laughs> Kokarca ejder çok güzel. Ejder sevincini yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada da kuşburnu ejder varmış arkadaşlar. Daha ne kadar ejder göreceğiz biz ya. Farklı farklı ejderler. Ama ben tabii ki bu etkinliğe başlamadım arkadaşlar. Başlayamadım doğrusu. Siz başladıysanız devam edin. Yemek vakti etkinliği var arkadaşlar. Buradan hemen baktığımızda domuzcuk ejder var. <laughs> Bunu da alabilirsiniz. Bu da çok güzel bir ejder. Domuzcuk ejder de var burada arkadaşlar. Başka neler varmış şimdi hemen göz atacağım. Yavrulayan yavrulayana. Buradan ne istiyor? Domuzcuk ejder ve kokarca ejderi. İkisini çıkartırsınız arkadaşlar. Hemen buradan maden damarı ejderi alabilirsiniz arkadaşlar. Bu da çok güzel. Bu etkinlikte yapınca toplamda üç tane ejdere sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki sürekli girmeniz gerekiyor ve oyunda oynamanız gerekiyor. Şu an henüz tiran etkinliği falan hiçbir şey yok arkadaşlar. Biliyorsunuz ki artık tiranlar da kalmadı ya. <laughs> Üstün ejderler değilim artık arkadaşlar. Biliyorsunuz ki düzeltmemiz gerekiyor. O yüzden de arkadaşlar Dragon Mania'yı şimdilik bekleyeceğiz. Bakalım ileriki zamanlarda neler olacak. Umarım bize güzel bir sürpriz yapar arkadaşlar. Çok güzel bir şey çıkartır Dragon Mania bizim için arkadaşlar. Ondan sonra bakarız. Ben şimdi arkadaşlar bir tane arkadaşım var. O geçen hafta bana söylemişti. Emrullah kardeşim. Onu da mükemmel bir adasına göz atmak istiyorum arkadaşlar. Ona söz vermiştim. Hemen onu ziyaret edelim. Emrullah'ı biliyorsunuz ki zaten bizim klanımızda da eş lider kendisi arkadaşlar. Şimdi ona da hemen gideceğim. Emrullah bize çok güzel bir sürpriz yapmış. Ondan da buradan şimdiden teşekkürler ediyorum. Bana yorumlarda yazmıştı kardeşim. Onu geçen hafta yapamamıştık. Çünkü pazar günleri çektiğim için videoları, ama tabii ki unutmadım arkadaşlar. Şimdi hemen bakacağım. Güzel. Emrullah'ın adası zaten on numara beş yıldız. Tüm adaya bakmayacağım kardeşimin. Geçenler gezmiştik zaten adasını. Ama ben buradan tabii ki istek atacağım kardeşime. Böyle güzel bir şekilde oy oy oy. Burası çok güzel ya. Gerçekten kardeşim abone oyun yazmış. Ve burada da bir sürü mal ejderler var. Bunlara bakalım. Mert Emrullah, Enes Mert Emrullah Enes. Hayda, Enes kardeşimiz de eklemiş burayı. Çok güzel olmuş. Gerçekten mükemmel. Haydi bakalım şimdi tüm adaya bakmayacağız. Tek bir adaya bakacağız Emrullah'ın. O da arkadaşlar geliyor, geliyor, geliyor. İşte bu arkadaşlar. Yeni ada biliyorsunuz ki burada mevcut ve kardeşim gerçekten on numara beş yıldız olmuş bu ada. Mükemmel olmuş. Kardeşim bunu almış arkadaşlar. Bu adayı gördüğünüz gibi elmaslarla alınıyordu ve biriktirmiş ve mükemmel bir adaya sahip olmuş. Bu adaya göz atacağız tabii ki ve burada da çok güzel ejderler yine yerleştirmiş kardeşim. Masalsı ejderlerine burayı koymuş. Mükemmel olmuş Emrullah. Helal sana be. Tebrik ediyorum. Pil ejderi de almış ya. Pil ejder de çok güzel ya. Direkt göze batan ejderlerden.
bir tanesi. İşte burada da mükemmel ejderler var arkadaşlar. İşte bu ya, gerçekten çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Helal sana be kardeşim. Burada mükemmel yine ejderler mevcut diyorum arkadaşım ve helal diyorum. Beni baştan beri takip eden Emrullah kardeşime buradan çok ama çok teşekkür ediyorum. O yüzden arkadaşlar o da bana yorumlarda yazmıştı. Aldım abi dedi. Helal olsun diyorum kardeşime. Helal sana ve mükemmel. Bir Mirsat kardeşimizi de gördük. Bir de Emrullah kardeşimizi de gördük bu adayı arkadaşlar. Ben henüz alamadım ama ileriki zamanda ben de almaya çalışacağım. Zaten videomuzu da çekeriz bu adayla alakalı ama benim daha çok elmas biriktirmem gerekiyor arkadaşlar ya. Siz de yılmayın, elmasınızı biriktirin, şu adaya sahip olun diyorum ve işte burada da yavaştan Emrullah'ın adasında kapanışı da yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bugün masalsı ejderimiz al yanaklı ejderi çıkardık. Haftanın ejderini de çıkardık arkadaşlar. İki tane ejder mükemmel bir şekilde gelmişti bize. İşte bu diyoruz arkadaşlar. Umarım siz de devam edersiniz çiftleştirmelere ve kardeşimizin adası burada. Emrullah'ın adasında gezdik. Tabii ki sadece bu bölüme baktım. Diğer bölümlere bakmadım. Geçenlerde gezmiştik zaten. O yüzden de sizden arkadaşlar bu videoya güzel bir tane like istiyorum. Bir tane abone. Bütün herkes Dragon Mania oynaması gerekiyor arkadaşlar. Büyümemiz için siz de bana destek olursanız çok güzel olur. Biz böyle devam edeceğiz. Haydi bakalım arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.